Evet dostlar, 2011 model Captiva'mızın motor yağı bakım servis ışığı yanıyor. Bunu söndüreceğiz. Önce motorumuzu stop ediyoruz. Motorumuzu açıyoruz. Bakın yağ servis ışığı yanıyor. Tekrar kapattık. Ayağımızı gaza sonuna kadar basıyoruz. Motorumuzun anahtarını bir kademe açtık. 3 kere pompalıyoruz. 1, 2, 3 ve söndüğünü gördünüz. Tekrar frene basıp çalıştırıyoruz. Captiva motor yağı servis ışığını söndürmüş olduk. Gene de sizler ihtimale karşı motorunuzun motor yağı çubuğu ile yağ kontrolünü yapınız. Muhtemelen servis ışığı geldiği için servis lambası yanmıştır. Bunu da söndürmeyi bu şekilde görmüş olduk. Bizi izlemeye devam edin.